Mansur Yavaş bir açıklama yaptı geçen gün. Dedi ki önümüzdeki günlerde bir heyetle birlikte Mozambik'e gideceğiz. 4-5 bin konut yapılacakmış Mozambik'te ve AVM'ler yapılacakmış.
Allah'ım sen sabır ver ya Rab.
Yani
Yani biri Şam'a gitmek istiyor. Diğeri Mozambik'e gözünü dikmiş. İstanbul Büyükşehir Belediyesi her yıl 10.000 konut dönüştürecekti. 54 konut dönüştürmüş. Tamam. Ankara Büyükşehir Belediyesi ne kadar konut dönüştürecekmiş ben sana şimdi söyleyeyim. Konuşmasını atmışlar. Verdiği sözü söylüyorum sana. 5 yılda, o da 5 yılda 10.000 konutmuş. 6 yılda 148 konut dönüştürmüş Ankara'da. 6 yılda, 5 yılda 10.000 konut sözü vermiş Mansur Yavaş. 6 yılda 418 konut dönüştürmüş. 1 santim metro yapmadı. Mozambik'te apartman yapacakmış ha.
evet.
Ben anlayamıyorum bunu ya. Yani bu mantaliteyi anlayamıyorum yani. İstanbul bitti, Ankara bitti.
Mozambik kalmış demek ki.
Mozambik kaldı, Şam'ın imarı kaldı.
Evet.
Ya siz bir işinize baksanız arkadaşım ya. Ya şimdi <laughs> az önce TÜSİAD'da falan laf söylüyorduk ya. Ya ne yapacağız biz bu belediyeleri yani?
Valla hiçbir şey yapamayacağız biliyor musun? Bana öyle geliyor.
Tamam. Yani Ankara İzmir'e döndü yani. Venedik'e döndü yani. Her yağışta sel, her yağışta bilmem ne.
Bir de şey dedi ya Mansur Yavaş, fazla yol yapmak daha çok trafiğe <laughs> neden olur.
Daha fazla trafiğe neden oluyor dedi. Evet.
Ne diyeyim ki?
Mansur Bey yani Mozambik'e de fazla konut yapmak daha fazla bilmem kira artışına falan sebep oluyor olabilir yani. Ya bitti mi Ankara ya? Gerçekten mi ya? Bak şunu söylemek istiyor olabilirler, anlıyorum. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı dış politikada müthiş bir noktaya geldi yani. Hani ben olsam özenirim, tamam.
Özendikleri kesin zaten ama.
Yani ben olsam özenirim. Hani ne bileyim Suriye, Irak, Libya, şurası burası falan. Efsane bir durumda gidiyor şu anda Sayın Cumhurbaşkanı dış politikadaki başarısı. En son Zelenski, Ukrayna lideri Zelenski Türkiye'ye gelme kararı almış. Aa niye acaba yani? Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı Rusya Ukrayna savaşı ilk çıktığı zaman İstanbul'da bir masa kurdu, oturun anlaşın dedi. Ukrayna Amerika'nın böyle ensesinden tutup çekmesiyle masadan kaldırıldı. Sonra Avrupa'ya bel bağladılar. Avrupa bir şey göndermedi. Şimdi Amerika diyor ki ya madenlerini bana vereceksin diyor. Tamam ya da diyor Rusya'ya seni teslim edeceğim diyor yani. Bu konuyu da ayrıca konuşalım da. Neyse. Şimdi Zelenski Türkiye'yi hatırladı. Sayın Cumhurbaşkanı'nın en büyük zafer, pardon, en kötü ateşkes en büyük zaferden iyidir sözünü hatırladı. Türkiye'ye gelme kararı almış. Ukrayna'da da Sayın Cumhurbaşkanı'nın politikasına dönülüyor. Şimdi bütün bu denklem içerisinde şeyi anlıyorum yani. Hani Ekrem Bey'in ben de varım, ben de gideceğim Suriye'ye, beni de alın falan. Yani dün biz bunların hepsini otobüslere doldurup geri göndereceğiz. Biz bunları uçaklara koyup kamyon kasalarında işte istila ettikleri Türkiye'den atacağız falan diyenler şimdi Suriye sevdalısı çıktılar, tamam mı? Gideceğim, beni de alın, ben de gelmek istiyorum, ben de bir şeyler yapacağım falan. İstanbul'u bitirdik.
Her yıl 10 bin konut sözü 6 yılda 60 bin yapar. Dönüştürülen 54. Dış politika dediğin şey böyle bir şey değil. Dış politika dediğin şey 13 yıl boyunca emek verilmiş. Tamam mı? Sayın Cumhurbaşkanı Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne yargılanacak. Niye biliyor musun? Türkmen Dağı'ndaki Türklere silah gönderdiği için. Yargılanacaktı bak. Ben sana söyleyeyim yani. Eğer 17-25 Aralık başarıya ulaşsaydı Can Dündar denilen aparatın o yayınladığı işte IŞİD'e giden silahlar sanki üzerinde şey mi yazıyor? Alıcı IŞİD mi yazıyor? Aparatın yayınladığı görüntüler dönemin Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun meclis kürsüsünden gösterdiği, meclis kürsüsünden dinlettiği tapeler delil kabul edilip Sayın Cumhurbaşkanı, o zaman başbakandı, Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne yargılanacak, tamam. Bu mülteci politikaları nedeniyle Sayın Cumhurbaşkanı 2023 yılında seçim kaybediyordu. İkinci tura kaldı seçim. Suriye'de böyle, Irak'ta, Azerbaycan'da Sayın Cumhurbaşkanı'nı Karabağ tırnak içerisinde cihatçıları uçakla taşımakla falan itham edildi. Yine işin içerisine DAEŞ falan sokuldu yani. Bedel ödedi Sayın Cumhurbaşkanı. Siz ne ödediniz? Mozambik'e AVM yaparak hangi dış politikada zafer yazılmış olacak? Yani dış politika tam olarak böyle bir şey değil. Dış politika tam olarak bunların misafirliği çok uzadı, bunlar defolsunlar gitsinler dediğiniz insanların topraklarına gidip kahraman gibi karşılanmayı beklemek falan değil yani. Böyle bir şey değil dış politika. Bak Batı Afrika'da bir ülke var. Belki adını duymamışsın.
Yine.
Gine Republic. Gine Cumhuriyeti.
Duydum evet. Hı hı.
Belki yani çoğu izleyenimiz duymamıştır. Abonemiz duymamıştır. Gine'nin başkenti Konakri'dir. Konakri'ye git. Ben Türkiye'den geldim de. Nasıl diyorlar onlar? Je suis de la Turquie. Recep Tayyip Erdoğan derler sana. Neden biliyor musun? Çünkü başkent Konakri'de işleyen tek otobüs sistemi var. Halk otobüsü sistemi. Onu da Sayın Cumhurbaşkanı gitti hediye etti onlara. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden çıkan eski otobüsleri tamir ettiler, topladılar, boyadılar falan. Oraya hediye etti. Şu anda hala otobüsler çalışıyor. Dış politika böyle bir şey. Yıllarca yatırım yaparsın, risk alırsın, bedenini ortaya koyarsın ve asla geri adım atmazsın. AVM ile falan olmaz. Anlatabiliyor muyum? AVM ile olacak olsaydı Türkiye'nin en büyük AVM'leri Ankara'da yani. Olmaz. Başka?
Lütfü Savaş CHP kurultayının iptali için dava açmış.
Evet.
CHP'nin içi herhalde birazcık kaynıyor gibi.
Biraz <laughs>
<laughs> Yani
seni çok iyimser gördüm.
evet, biraz hani böyle çok da şey yapmayayım dedim. Kaynıyor yani bayağı.
Yani şöyle, Lütfü Bey 2014 seçimlerinde bir gecede Mansur Yavaş'la beraber Cumhuriyet Halk Partisi'ne transfer edilenlerden bir tanesi. Mansur Yavaş Milliyetçi Hareket Partisi'nden geçmişti. Lütfü Savaş da AK Parti'den geçmişti. Dolayısıyla Kemal Bey'e en yakın isimlerden bir tanesi olması hasebiyle de Kemal Bey'in nasıl devrildiğine dair çok fazla şahide sahip.
Lütfü Savaş sadece bu davayı açmakla kalmadı. Ben sana bir şey söyleyeyim. Lütfü Savaş içeriye yaklaşık 10-15 delegelik bir şahit listesi de verdi. Ve o şahitler kendilerine neler teklif edildiğini, kimlere neler verdiğini tek tek ifşa edecek.
Bayağı olay olur o zaman.
Bak bu Cumhuriyet Halk Partisi'ni ilgilendiren bir sorun. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'ni ilgilendiren sorun buraya kadar. Çünkü liderlerinin seçilmesinde para konuştuysa bir Cumhuriyet Halk Partili olsam ben derim ki ya benim irademi sen nasıl satın alabilirsin falan derim. Bizi ilgilendiren sorun ne biliyor musun? Vatandaş olarak bizi. Bu kimin parasıyla delegelere bu paralar dağıtıldı?
Vatandaşın parasını kullandılar yine. Belki de bütçeleri kullandılar. Belediyelerin bütçelerini kullandılar yani.
İşte diyoruz ya şimdi mesela ben Bahçeşehir'de bakıyorum. İBB'nin yapması gereken ana arterler var, yapmıyor. Niye yapmıyor? Nereye gidiyor oranın bütçesi? Yol mu yiyeceğiz diyor ya. Ben normalde 15 dakikada gidebileceğim havalimanına bu sabah 40 dakikada gittim. Yol mu yiyeceğiz? Evet. Anlatabiliyor muyum? Bizi ilgilendiren konu tam olarak bu. Kimin parasıyla yaptınız? Çünkü Ekrem Bey'in Allah daha çok versin. İşte birkaç apartmanla başlayan müteahhitlik hikayesi AK Parti döneminde pik yap. Beylikdüzü'nün yarısı İmamoğlu İnşaat ve onun ortağı Gül İnşaat. Allah daha çok versin. Gözüm yok. Ama İmamoğlu İnşaat'ın parasıyla olacak iş değil bu yani. Çok büyük paralardan bahsediliyor. Kimin parası? Orası bizi ilgilendiriyor işte. Yoksa bana ne yani? CHP'de ne olmuş ne olmamış. Bana kalırsa şu saatten sonra bir şey de olmaz yani. Özgür Bey Partisi'nin birinci parti yaptı zaten yani. Neyi değiştirebilirsin ki Cumhuriyet Halk Partisi'nde şu saatten sonra?
Tabii canım.
Beni ilgilendiren kısmı delegeler eğer satın alındıysa kimin parasıyla satın alındı? Beni ilgilendiren kısım bu. Yoksa bana ne yani?